Durun bir tahmin edeyim. Haftanın ilk gününden nefret ediyorsunuz. Mesai saatinin bitmesine ne kadar kaldığını merak ediyorsunuz. Yıllık izinleri ve bayramları dört gözle bekliyorsunuz. Pek çok hayalinizi, hatta en basit ihtiyaçlarınızı bile erteliyorsunuz. Hanede iki kişi, hatta üç kişi birden çalıştığınız halde masrafları alt alta topladığınızda paranın ancak yettiğini fark ediyorsunuz. Sonra derin bir oh çekiyorsunuz. En azından bir işim var, hem de bu devirde. Bu rahatlama hissi birkaç dakika sürüyor, sonra yine yarının hafta başı olduğunu hatırlıyorsunuz ve ensenize bir ürperti geliyor. Arada bir tepeniz atıyor, bırakacağım bu işleri bir sahil kasabasına yerleşeceğim diyiveriyorsunuz. Birisi gelip, hadi bütün dünya bu aşırı tüketim ve kariyer bağımlılığına karşı ayağa kalktı, sen de bize katıl dese gideceksiniz. Ama bu hayallerinizi anlatırsanız size hayalperestlik etme, büyü biraz diyeceklerdir. Hani küçükken istediğiniz mesleği söyleyince duyduğunuz gibi. Hep bir büyümek gerekir. Mantıklı olmak eşittir büyümektir. Çünkü içinde bulunduğumuz faizli sistem hem ekonomiyi hem bizi devamlı büyümeye zorlar. Fakat sınırlı bir dünyada insanı ve doğayı tüketerek daha ne kadar büyüyebiliriz? İşte bunu dile getirmeye çalışan hayalperestler eşkıyalıkla etiketleniyor. Bu sırada mantıklı olanlar büyüme hızlarıyla adından söz ettiriyor. Hedefe odaklan, herkesi geç tarzı kişisel gelişim safsatalarını bilirsiniz. Ben kimseye geçmek istemiyorum, sadece mutlu olmak istiyorum diyen içinizdeki ses biz çok küçükken kısılıyor. Her şeyde birinci olmaya endeksli bir yaklaşımla eğitiliyoruz. Rekabet ödüllendiriliyor, paylaşmak enayilik olarak görülüyor. Dünyanın esas ihtiyaç duyduğu alanlarda iş bulunmazken, biz yaşamak için çok çalışmak, hatta çalışmasak da mesai saatinin sonuna dek beklemek zorundayız. Bizler modern çağın borç köleleriyiz. Ortalamanın üstünde kazananlar ya da patronlar da farklı değil. Pranganın zincirinin daha uzun olması köle olduğun gerçeğini değiştirmez. Yani bir yandan hayalperestlikle profesyonel olmamakla suçlanırken, öte yandan aşırı tüketim ve aşırı çalışma illüzyonunda yaşıyor. Bu sırada hayatı kaçırıyoruz. Oysaki hayalperestlikle suçlanan içimizdeki o ses aslında elimizdeki en gerçekçi şey. Uyanma Saati videoları işte sizi o sese kulak vermeye davet etmek için hazırlandı. Çünkü neden mutsuz olduğunuzu bilmeye hakkınız var.